Bu videoyu çekerken dolar on dört T L'ye dayanmış durumda ama halen üç bin T L altında bulunabilen en mantıklı cihazlara yakından bakacağız. Burada sadece dört cihaza yer verdim. Eğer bütçeniz sınırlıysa ve bir telefon arayışındaysanız vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Ve halen kanalımıza abone değilseniz de alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz listemizin ilk cihazıyla başlayalım.
Listemizin ilk sırasında Xiaomi Redmi dokuz T'yi görüyoruz. altı nokta elli üç inç boyutunda I P S L C D panelle gelen ve Full H D Plus çözünürlük sunan bu ekran üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğuyla karşımıza çıkıyor. Ekranımızın maksimum parlaklığı ise dört yüz nit seviyesinde. Bu değerle birlikte güneş ışığı altında bize biraz görme zorluğu yaşattığını söyleyeyim. Ekranımız darbelere ve çizilmelere karşı da Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. Redmi dokuz T'nin donanım kısmında ise giriş orta seviye arasında diyebileceğimiz Snapdragon altı yüz altmış iki işlemcisi bulunuyor. Bu işlemciye eşlik eden RAM miktarımız ise dört gigabayt olarak önümüze çıkıyor. Benim önerdiğim modelde altmış dört gigabaytlık bir depolama alanının bulunduğunu söyleyeyim ve şu anda güncel fiyatı da iki bin dört yüz altmış T L. Telefonumuzun oyun performansına bakarsak P U B G'de akıcı grafiklerde otuz F P S'te pek fazla donma takılma problemi yaşatmadan oynatabiliyor. Zaten bu telefonun amacı genel olarak oyun değil, gündelik kullanım için olduğunu belirtelim. Kamera tarafında cihazımızda arka tarafta kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yetmiş dokuz diyafram açıklığında H D R ve yapay zeka destekli bir ana kamerayı görüyoruz. İkinci kameramızda ise sekiz megapiksel f iki nokta iki ekstra geniş açı lensi bulunurken diğer iki kameramızda ise iki megapiksel f iki nokta dört makro ve derinlik algılama kameralarını görüyoruz. Ön kameraya baktığımızda ise damla çentiğin içine konumlandırılmış sekiz megapiksel f iki sıfır beş diyafram açıklığında bir kamera kullanılmış. Video çekim noktasında ise cihazımızda hem ön kameramızla hem de arka kamerayla Full H D otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Batarya kısmında ise Redmi dokuz T listenin en iyi cihazı diyebilirim. Burada altı bin miliamperlik oldukça iddialı bir batarya ve hızlı şarj tarafında da on sekiz wattlık desteğin bize sunulduğunu söyleyelim. Pek fazla oyun oynamadan gündelik kullanımda iki günü de rahatlıkla çıkartabilecek bir bataryasının olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada hem işlemcimiz yüksek performanslı olmadığı için bataryayı da daha verimli bir şekilde kullanarak gayet yeterli bir kullanım ömrü sağlıyor. Redmi dokuz T dokuz nokta altı milimetrelik kalınlığa ve yüz doksan sekiz gramlık ağırlığa sahip. Malzeme yapısına da değinirsek hem çerçevelerimizde hem de arka kapağımızda plastik bir yapı kullanılmış. Yazılım kısmında Android on bir güncellemesini yeni alan Redmi dokuz T arayüz olarak M I U I on iki nokta beş arayüzüyle geliyor. Stereo hoparlörlere sahip olan Redmi dokuz T'nin su sıçramalarına karşı da dayanıklı olduğunu söyleyelim. Son olarak telefonumuzun güvenlik seçeneklerine değinirsek hem yüz tanıma özelliği hem de güç tuşuna entegre parmak izi okuyucusunun bulunduğunu belirtelim.
Şimdi listemizdeki ikinci cihazımıza baktığımızda burada T C L'in on Plus modelini görüyoruz. altı nokta kırk yedi inç boyutunda bin seksen iki bin üç yüz kırk Full H D Plus çözünürlüğünde H D R on ve D C I P üç geniş renk yelpazesini destekleyen AMOLED panele sahip fiyatına göre çok başarılı bir ekran bizleri karşılıyor. Ayrıca bu ekran kavisli bir yapıya da sahip. Açıkçası T C L on Plus'ın ekranının deneyim açısından listenin en başarılı cihazlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Kamera tarafına geçtiğimizde arka tarafta dörtlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram açıklığında H D R yapay zeka destekli güzel bir sensör bu kameramızda kullanılmış. İkinci kameramız ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki ekstra geniş açı. Üçüncü ve dördüncü kameralarımız ise iki megapiksel f iki nokta dört makro ve derinlik algılama kameraları. Şimdi cihazımızın ön kamerasına baktığımız zaman on altı megapiksel f iki nokta iki diyaframa sahip portre modu ve yapay zekayı destekleyen bir kameraya yer verilmiş. T C L on Plus'ın video tarafında ise ön kamerayla bin seksen p otuz F P S, arka kamerayla ise dört K otuz F P S'e kadar video çekim imkanını bizlere sunuyor. Ancak kameralarımızda herhangi bir görüntü sabitleyicimiz bulunmuyor. İşlemci kısmında Snapdragon altı yüz altmış beş ile gelen T C L on Plus'ın altı gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolamaya sahip olan modeli iki bin sekiz yüz otuz T L'lik satış etiketine sahip. Telefonumuzun bataryasına baktığımızda dört bin beş yüz miliamperlik yeterli bir batarya kapasitesine sahip olduğunu belirtelim. Hızlı şarj tarafında ise on sekiz wattlık bir hızlı şarj desteği bulunuyor. Android onda gelen T C L on Plus'a Android on bir güncellemesi de geldi. Son olarak T C L on Plus'ın malzeme kalitesine ve güvenlik seçeneklerine değinecek olursak hem arka kapağımız hem de çerçevelerimiz plastik bir yapıya sahip. Ayrıca cihazımızda ekranın içine yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucumuz da bulunuyor. Şimdi listemizin üçüncü sırasına geldiğimizde Xiaomi'nin Redmi dokuz modeli karşımıza çıkıyor. Bu modelde ekranımız yine altı nokta elli üç inç boyutunda I P S panelli altmış kare yenileme hızına sahip olan Full H D çözünürlükle gelen fiyatına göre güzel bir ekran bizlere sunulmuş. Parlaklık kısmında da bu ekran dört yüz nit seviyesinde bir değerle güneş ışığı altında bize biraz görme zorluğu yaşatabiliyor ama evde ve çok yüksek ışık olmadığında ekranla ilgili herhangi bir problem yaşamıyoruz. Yonga seti kısmında ise cihazımızda fiyatına göre gayet iyi bir işlemci bulunuyor. MediaTek Helio G seksen işlemcisini burada görüyoruz. Bu işlemcimize dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama alanı eşlik ediyor. Şu an için bu modelin fiyatı da iki bin altı yüz T L bandında diyebilirim. Oyun performansı olarak da Redmi dokuz P U B G'de ortalama otuz karede bir oyun deneyimi verebiliyor. Kamera kısmına geçtiğimizde ana kameramızda on üç megapiksel f iki nokta iki diyaframa sahip H D R ve yapay zeka destekli bir kamera kullanılmış. İkinci kameramıza bakarsak sekiz megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açı lensine yer verilmiş. Üçüncü kameramızda ise beş megapiksel f iki nokta dört makro çekim. Son olarak dördüncü kameramızda iki megapiksel f iki nokta dört derinlik algılama kamerası.
Ön kameraya baktığımız zaman damla çentiğin içinde sekiz megapiksel f iki sıfır diyaframa sahip portre ve H D R destekli bir kamerayı görüyoruz. Video çekim kısmında da hem arka hem de ön kamerayla Full H D otuz karede videolar çekebiliyoruz. Batarya tarafına geçersek cihazımızda beş bin yirmi miliamperlik bir batarya ve on sekiz wattlık hızlı şarj desteği önümüze sunulmuş. Batarya performansı olarak da bir günü rahatlıkla çıkartabileceğimizi belirteyim. Kutu içeriğimizden de on sekiz wattlık adaptörün çıktığını da söyleyelim. Kalınlık ve ağırlık olarak da Redmi dokuz dokuz nokta bir milimetrelik kalınlık ve yüz doksan sekiz gramlık ağırlıkla önümüze çıkıyor. Malzeme yapısı olarak da hem çerçeveler hem de arka kapağımız plastik bir yapıya sahip. Yazılım kısmında da Android on bir ve M I U I on iki nokta beş arayüzü cihazımızda bulunurken güvenlik çözümü olarak da hem yüz tanıma özelliği hem de arka tarafa yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucu bizlere sunuluyor. Şimdi listemizin son ve en uygun fiyatlı modeline geçersek burada Oppo'nun alt markası Realme C üç önümüze çıkıyor. Ekran tarafında damla çentik tasarımı ile gelen altı nokta beş inçlik H D Plus iki yüz yetmiş P P I piksel yoğunluğuna sahip olan altmış kare tazeleme hızı sunan bir ekrana karşılaşıyoruz. Parlaklık konusunda da bu ekran dört yüz seksen nit seviyesine ulaşabiliyor. Güneşli havalarda da Redmi dokuza göre ekranı biraz daha görülebilir düzeyde diyebilirim. Telefonumuzun donanım kısmına bakarsak günlük kullanımda bir sorun çıkarmayacak ve oyunlarda da düşük grafiklerde otuz karede oynatabilecek olan MediaTek Helio G yetmiş işlemcisini görüyoruz. Bu işlemciye üç gigabayt RAM ve altmış dört gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. Şu anki en düşük fiyatı da iki bin üç yüz T L. Batarya tarafında da beş bin miliamperlik bir batarya ve on watt şarj desteğiyle kutudan çıkan Realme C üç sekiz nokta dokuz milimetrelik bir kalınlık ve yüz doksan beş gramlık ağırlığa sahip. Kamera kısmında ise ana kameramızda on iki megapiksel f bir nokta sekiz diyaframlı bir kamerayı görürken yardımcı kamera olarak da iki megapiksel değerinde makro ve derinlik algılama kameraları kullanılmış. Arka kamera performansı olarak da bu fiyat bandındaki bir cihaza göre düşük ışık performansını kenara bıraktığımızda iyi düzeyde diyebilirim. Ön kamera olarak da beş megapiksellik gerçekten düşük çözünürlüklü bir kamerayla gelen Realme C üç hem arka hem de ön kamerasıyla Full H D otuz karede video çekim imkanı sağlıyor ama tabii ki bu videolarda herhangi bir görüntü sabitleme özelliğimiz bulunmuyor. Buna ek olarak mono hoparlör ve üç buçuk milimetre kulaklık jackına sahip olan Realme C üç Android on ve Realme U I arayüzüyle karşımıza çıkıyor. Tamamen plastik bir yapıya sahip olan Realme C üç su sıçramalarına karşı dayanıklı olmasıyla da bu listedeki cihazlardan bir adım öne çıkıyor diyebilirim.
Evet dostlar, bu videoda üç bin T L altında alınabilecek en mantıklı dört modele yakından baktık. Aslında iki bin T L altında da halen bulabildiğimiz cihazlar var fakat bunlar özellikle performans konusunda gerçekten çok zayıf oldukları için ilerleyen zamanlarda bize sıkıntı yaşatabilirler. O yüzden iki bin T L altında herhangi bir model önermedim. Peki sizce bu cihazlardan hangisi alınır? Benimle görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı Ve bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için de alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.